Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Samet. Bugünkü videomuzda sizlerle gördüğünüz üzere Happy Wheels'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Play now diyelim. Açılsın. Videoyu ilk başladığımda, ilk ele girdiğimde böyle oluyor. Denemeler yapmıştım. Lan. Şu anda ekran güncellendi. Evet, geldi. Şöyle. Map neden bu kadar kastı? Heh, düzeldi. Yine kastı. Yine kastı. Ben bunu oynamam. Map çok kastı. Play diyelim. Şimdi. Allah. Yendim. Eksi menü. Ben şuna başlayalım. Bir. Dur, hatta kılıcımı hiç kaybetmeyelim. Kılıç kaybına hayır diyecektim. Neyse, boşver. Haydi neneler ve na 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 na. Ayrıca bu kanalın ilk videosu. Onu söylemeyi unutmuştum. <clears throat> Şimdi onun bizi tutması lazım değil miydi? Şöyle baba oğulla gidelim. Kafam kesiliyordu az kalsın. Şöyle ön kaldırarak. Allah Allah, boğazıma girdi, nasıl yaşıyorum şu an? Heh. Dur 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 dur. Lan lan lan. Lan lan. Dur, yavaş yavaş yavaş. Bu eski dönemlerdeki şeylerden. Bas. Ve G. X-Men diyelim. Şöyle şu karaktersiz olanları istemiyorum. Yani oynamayı sevmiyorum. Şöyle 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 şöyle. Yalnız bu geçilmez. Bir daha deneyeceğim. Bütün eller arkadaşlar 3 kere deneyeceğim yapabilirsem. Yaşıyorum hala ve öldüm. Son deneyişim. Burada kastı. Arkadaşlar bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar değil.
Öldüm. O yüzden videolar kaliteli gelmeyebilir ve mikrofonum ağzımdan uzakmış. Birazcık yaklaştırdım. Bundan sonra hemen Egg Wars videosu çekeceğim. Ayrıca kaç tane oynadık ki biz şu ana kadar? 1, bir daha bu oynamadık. 1, 2, 3, 4, 5. 5. oynuyoruz. Her şeyde 10 kere 10 tane oynayacağım. 5 ne? Hey, my name is Flow of lan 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 lan. What no? Ne hayır diyor. Yapacağınız işi amına koyacağım ama.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Sikeceğim yapacağınız işi. 6. Lan Matrix'miş. Okumadan girdim şeyi. <clears throat> Başlığı. <clears throat> Abi tam kafaya girdi. Çocuk beni koru. Çok kötü bir yere girdi. Son deneyişim. Ve şöyle hemen çıkalım. Şunu oynayalım. Ne yapıyorlar lan onlar? Fanteziye gel. Ne yapıyorsun? Haydi nenem. Şöyle. Bırak. Ben bunu geçemem. %99 impossible'mış. Matrix. Smoke weed. Vay na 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 na. Yalnız FPS'yi gördünüz mü ya daha demin? Ve son oynayış. Son el. Allah. Yanlışlıktan attım valla. Tam önümde duruyor, atasım geliyor. 4. Back. Come on bebek. Ve hepsi oraya gidiyor. Eyvah. Hayır hayır. Son oynayışım. İki top. Ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da, hatta kanalın ikinci videosunun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmemeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.